Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bileşke fonksiyona devam edeceğiz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Şimdi örnek sorumuzla başlayalım. Evet. Fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. A'ya bakalım. F bileşke G2'yi soruyor bana. Burada ne yapacağım? F, G, 2 parantez. Önce G2'yi bulmam lazım. Bulalım. G2 demek Gx fonksiyonunda x yerine 2 yaz demek. 5 kere 2 eksi 1'den 10 eksi 1 ne yaptı? G2 kaç demek oldu? 9 demek oldu. Artık size sorduğu soru F9. F9 kaç diye soruyor. Hemen x yerine 9 yazalım bakın. 9'un karesi artı 3. 9'un karesi 81. 3 daha ne yaptı gençler? 84 yaptı. Bütün aslında sorduğu cevap ne? 84. Devam edelim. Bu sefer de G bileşke F2'yi soruyor. Önce biz F2'yi bulacağız mecburen. F2'yi bulalım. X yerine 2 yaz demek. 2'nin karesi artı 3'ten. 2'nin karesi 4. 3 daha 7 yapıyor. G7'yi soruyor aslında bana. G7'ye bakalım. X yerine 7 yaz demek. 5 kere 7 eksi 1. Burası da 35 eksi 1'den. Aslında bütün sorduğu cevap ne? B seçeneği için 34. Tane tane gideceğiz. Stres yapmayacağız. Çok rahat çözersiniz. Devam edelim. Zaten örnek sorumuzdu. Bakın şimdi. F fonksiyonunu vermiş soruda bize F bileşke F yani FOF 2'yi soruyor. Hemen FOF 2 diye yazalım size. Tamam mı? Düzenleyelim. Önce F2'yi bulacağım. Hemen yazalım. F2. X yerine 2 yaz demek. 7 eksi 2 kere 2. Bu da ne yapar? 7 eksi 4'ten F2 3 demekmiş. Düzenliyorum. F. Bakın burası 3 demek olduğu için F2 yerine 3 yazdım. Şimdi neyi soruyor bize? F3'ü. Devam edelim. F3. X yerine 3 yaz demek. 7 eksi 2 kere 3'ten. Burası 7 eksi 6'dan. İşte bütün sonucumuz ne çıkıyor? 1 çıkıyor gençler. Tamam. Devam edelim.
Evet. Turuncu kalemimizi alalım. Şimdi f ve g fonksiyonları verilmiş. Bize g bileşke f 2 soruluyor. G, f 2 yazdım. Önce f2'yi bulmak zorundayım. Zaten bileşkelerde önce içten başlanır biliyorsunuz. F2'yi hesap edelim. X yerine 2 yazıyorum f fonksiyonunda. Burası ne oldu gençler? 4'ten 3 çıktı. 1. Artık yeni sorum ne? G1'i soruyor bana. G fonksiyonunda x yerine 1 yazacağım bakın. 3 üzeri 1 eksi 1. Yani 3 üzeri 0. O da ne demek yine? 1 demek. Asıl istediği cevap neydi? 1'di. Devam edelim. Bakın bu soruya dikkatli bakın. Şimdi soru kısmını düzenleyeceğim yine. Evet. Şimdi G2'den başlamak zorundayım. İçten başlanır ya bileşkede. Şimdi G2 diyeceğim ama G2 olması için bakın buranın 2 olmasını istiyorum. X yerine şurada hatta tekrar yazayım size. Şimdi bakın. G2 olmasını istiyorum. G2'yi bulacağım. X yerine kaç yazmak zorundasınız buranın 2 olması için? X yerine 1 yazmak zorundasınız. X1 için G2 oluyor. O zaman X yerine 1 yazarsanız burası ne yapar? G2'nin cevabı ne çıktı? F 6. G2'nin cevabı 6 çıktı. Şimdiki sorumuz F6. Bunu çok rahat yaparsınız. X yerine 6 yazıyoruz. 6'nın karesi artı 1'den. 6'nın karesi 36. Bir daha ne çıktı? 37 çıktı. Burada bakın G x yazmıyor. Ona dikkat edin. G x artı 1 yazıyor. Ben buranın 2 olmasını istiyorum. 2 olması için x yerine 1 yazmanız lazım. Bu tabii ki G fonksiyonunda bütün x gördüğünüz yerleri 1 yazacaksınız. Bunu unutmayın. Devam edelim. Bu soruya da dikkatle bakalım yine. Şimdi soru kısmını düzenliyorum. F parantez açtım. G1 kapadım. Önce G1'i bulacağız. Çok güzel. G fonksiyonu yazalım buraya bakın. Aynen. Şimdi G1'i bulmak istiyorum ya. Yani buranın 1 olmasını istiyorum. Buranın 1 olması için çözelim denklemimizi. 3'ü karşıya atalım. X gördüğüm her yere G fonksiyonunda yalnız 2 yazacağım. Başlayalım. X gördüğüm yere 2 yazarsak 2 kere 2 4, 3 çıktı G1. X gördüğüm yere 2 yazıyoruz. G1 demek ne demekmiş gençler? 2 demek. Şimdi fonksiyonumda yerine yazıyorum. G1 demek 2 demek. Artık bana niye soruyor? F2'yi soruyor. Şimdi f fonksiyonunda başka bir kalemle yazalım. F fonksiyonunda şöyle yapalım. Şurada.
Şimdi buranın f2 olmasını istiyorum. O zaman şöyle diyeceğim. X eksi 1 2 olacaksa x kaç olmalı? 3 olmalı. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 3 yazacağım. Başlayalım. Bakın 3 yazarsam burası f2 yapar. X yerine 3 yazıyorum, unutmayın. Burası 3 kere 3 9. 2 daha 11. Benden en son istediği cevap kaç çıkacakmış gençler? 11 çıkacakmış. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.